Merhaba arkadaşlar, bugün size Amiral Battı oyununun nasıl oynandığını göstereceğim. Amiral Battı oyununda iki adet kartımız bulunuyor. Bu kartlarımızdan birisi gemi kartı, birisi atış kartı. Bu kartlar aynı kartlar zaten. Fakat biz gemi kartına gemilerimizi yerleştiriyoruz. Atış kartına da rakibimizin gemilerinin yerlerini tahmin ediyoruz. Şimdi gemilerimizi nasıl yerleştirdiğimize bakalım. Bizim bu oyunda 10 adet gemimiz var. Bu gemilerimizden 1 adet amiral gemisi, 2 adet kruvazör, 3 adet muhrip ve 4 adet denizaltı var. Amiral gemisi 4 kareye, kruvazör 3 kareye, muhrip 2 kareye ve denizaltı da 1 kareye sığdırılarak yerleştiriliyor. Bu şekilde rakibimizin gemilerinin yerlerini tahmin ederek oyunu oynuyoruz. Şimdi ben size online bir siteden bir örnek göstereceğim. Oyunun nasıl oynandığı ile alakalı. Ona geçelim. Şimdi online bir sitede oyunumuzu oynayacağız. Burada bir bağlantımız var. Bu bağlantımızı oynamak istediğimiz arkadaşımızla paylaşıyoruz. Ben arkadaşımla paylaştım. Şimdi oyna diyeceğim ve arkadaşımın gelmesini bekleyeceğim. Rakibimizi bekliyoruz. Rakibimiz geldi. Oyun benimle birlikte başladı. Ben de herhangi bir yere atış yapıyorum. E3'e yaptım ve ilk atışım doğru oldu. Doğru atış yaptığım için ikinci atış yapma hakkımı da kazandım. O atışımı da buraya yapıyorum. Ve yine doğru bir atış yaptım. Bu sefer de E4'e bir atış yapıyorum. Fakat bu sefer atışım yanlış oldu. Hamle sırası karşıya geçmişti. Yine bana geldi. Bu sefer atışımı burayı dolduramadığım için buraya atarak devam ediyorum. Ve bir adet kruvazörü vurmuş oluyorum. Şimdi atış sırası yine bende. Bu sefer de buraya atış yapacağım. Yanlış atış yaptım. Rakibim benim bir denizaltımı vurdu. Yine sıra onda. Bu sefer o da yanlış atış yaptı. Ben de şimdi 6A'ya bir atış yapayım. Doğru atış yaptım. Rakibimin bir denizaltısını vurdum. Burada da vurduklarımızı görebiliyoruz. Bu tarafta da bizim vurulan gemilerimiz görülüyor. Oyunun bitmesi için bütün gemilerin batmış olması gerekiyor. Sıra yine bende. Ben de bu sefer 10E'ye bir atış yapacağım. Yanlış atış yaptım. Hamle sırası karşıda. Karşıdaki rakibim doğru hamle yaptı.
Ve benim kruvazörümü vurmaya başladı. Benim de bir kruvazörüm batmış oldu bu şekilde. Yine hamle sırası onda. Şimdi bana geçti. Çünkü yanlış hamle yaptı. Ben de I2'ye bir hamle yapmak istiyorum. Doğru hamle yaptım ve bu taraflar boş olduğu için bunlardan birine yaparsam doğru hamle yapmış olabilirim. Ben J2'ye yapacağım. Ve doğru hamleyi yaptım. Böylelikle rakibimin bir muhribini batırmış oldum. Şimdi de E8'e bir hamle yapıyorum. Yine doğru hamle oldu. Bu sefer 7E'ye yapıyorum. Hamlem yanlış oldu. Hamle sırası karşıya geçti. Yine bana geldi. Karşıdaki rakibim yanlış hamle yaptı. Bu sefer 4B'ye bir atış yapmak istiyorum ve gördüğünüz gibi bir denizaltısını batırmış oldum rakibimin. Sıra yine bende. Burada hamle yaptığım bir gemi vardı. Onun altına hamle yapmak istiyorum. Böylelikle rakibimin bir muhribini daha batırdım. Sadece bir tane muhribi kaldı. Yine sıra bende. Bu sefer de G8'e bir hamle yapacağım. Yine doğru hamle yaptım ve rakibimin bir denizaltısını daha batırdım. Şimdi de 6I'ya hamle yapmak istiyorum. Yine doğru hamle yaptım. J6'ya yapalım bu sefer. Yanlış hamle oldu. Hamle sırası karşıya geçti. Rakibim de benim bir gemimi vurdu. Ve bir muhribimi batırdı. Şimdi hamle sırası tekrar bana geçti. Bu sefer 2C'ye bir atış yapmak istiyorum. Ve burada yine rakibimin bir denizaltısını batırdım. Hiç denizaltısı kalmadı. Buraya hamle yaptım. G3'e. Yine doğru hamle yaptım. Bu sefer de bir üstüne hamle yapmak istiyorum. Yine doğru oldu. Rakibimin bu kez de son kalan muhribini batırmış oldum. Daha sonra 6E'ye bir hamle yapmak istiyorum. Yanlış hamle oldu. Rakibim de beni vurdu.
Yine vurdu ve muhtemelen gemimi bitirecek. Evet, bir adet kruvazörümü batırdı. Hiç kruvazörüm kalmadı. Şimdi ben de rakibimin H6 karesine atış yapmak istiyorum. Burayı doldurmaya çalışalım. Belki de amiral gemimiz çıkar. Değilmiş. Bu gemimiz de kruvazörmüş. Rakibimin diğer kruvazörünü de batırmış oldum. Şimdi A10'a hamle yapmak istiyorum. Fakat yanlış hamle oldu. Rakibim yine benim bir gemimi vurdu. Sıra yine bana geçti. Şimdi rakibimin sadece bir tane amiral gemisi kaldı. Amiral gemimiz de 4 kareden oluşan bir gemi olduğu için bu gemi muhtemelen bu alanda bir gemi. Onun için ben bu alanın ortasında bir atış yapacağım. 8C'ye atacağım. Ve doğru çıktı. Bir üstüne gidelim. 7C yine doğru çıktı ve bir üstünde dolu olduğu belli zaten. Buradan da bir 6 kaldı. Bu şekilde oyunu ben kazanmış oldum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.